Koronavirüse bir ay önce bir pazar akşamı sabaha karşı bir öksürükle başladım. Ağır bir öksürük oldu. Ben herhalde üşüttüğümü tahmin ettim. Motora falan biniyorum. Bazen acaba dedim oradan üşüttük. Biraz sabırlı oldum. Ertesi gün akşam gene tekrar öksürük devam etti. Hem fazlasıyla ağır. Dedik biz bu doktora gidelim. Devlet hastanesine gittim. Göğüse. Orada film çektiler. Şeyi aldılar. İşte bu virüs olup olmadığına dair tetkik yaptılar. Pozitif çıktı. Beni bir iki ilaç vererek eve geldik. Evde 10 gün bir süreyle evde kalmamı şey yaptılar. 10 gün doldu. Hala devam edenler var. Başım ağrıyor filan. Ben tekrar dedim bir kontrolden geçeyim. Devlet hastanesine tekrar gittim. Bir baş ağrım falan devam ediyor. İşte bunun dediler baş ağrısı, ağırlık, ondan sonra halsizlik. Bunun genelinde varmış zaten. Bu biraz devam edermiş yani. Ben de dediler bunu böyle olmaz. Gelip gitmekte şey yapıp duruyoruz. Film çekiliyor, kanlar alınıyor falan. Birkaç gün yatırsak sana dediler. Tabii dedim ben. Ben ne olurum hani gidip gelip durmayayım boyuna. Bir hafta kadar, bir hafta değil 5 gün 6 gün yattım şeyde. Şey yaptılar, tetkik ettiler. Normale dönmüş yani. Negatif çıktı. Hastaneden çıktık negatif. İşte bir haftayı da geçti. Evde şey yaptık, tedavi oluyoruz. Tedavi de burada tedavisi falan yok yani. Bunun tedavisi evde beklemek.
Peki nereden kapmıştınız korona?
Hiç hatırlamıyorum, hatırlayamadım, bilemiyorum nereden kaptığımı, kimiyle temas ettiğimi. Yalnız hatam olduğu şu hatama, herkese de hani örnek olur inşallah, devamlı söyleniyor da, burnuma, ben yol şeyde devamlı yürüyüş yaparım çay boyunda. Yürüyüş yaparken bunaltı geliyor biraz şeyimde. Maskeyi pat indiriyorum böyle. Fakat maskeyi böyle burnunda devamlı tutarsan En büyük hatam orada. Bir iki ya mesela namaza da gittik. Namazda da olabilir. Yanımdaki, sağımdaki, solumdaki herhangi bir şey mesafeli olduğu halde şeyde namazda belki diyorum orada da oldu. Gelir geçerken bu çay boyunda burnumu çıkardık. Gelen gidenle de olduğunu tahmin ediyorum. Ama kesin hani şu diyemiyorum.
Vatandaşlara ne söylemek istersiniz bu konuda?
Vatandaşlara kesinlikle burnunun üstünde tutmalarını, eğer maskeyi devamlı takarlarsa, burnunun üstüne takarlarsa hiçbir kesinlikle bu iş bulaşmaz. Yani eminim yani. Bu ağızdan burundan geçiyor. Bunu güzelce burnunu kapatıp ama laf olsun diye takılıp da yarım yamalak böyle olduğu zaman hiç faydası olmaz şeyin. İşte bunu çok dikkat etmeleri gerekir. Fakat maalesef yapılmıyor. Yarım yamalak takılıyor yani. Burnunu ediyor, ağzını ediyor. Kimisi koluna takıyor, kimisi kulağına takıyor filan. Yani hoş şeyler olmuyor ama bu sıkı riayet edilse bu maskeye devamlı takılmaya bence yani çok hem azalır hem de çok başarılı olur inşallah diyorum ama bilmiyorum artık. Başlayalım.
Başlayın.
Alo. Ha, buyurun, ben Kurtuluş Mahallesi Muhtarı Fevzi Boşgelmez. Ne isteğiniz var, nasıl yardımcı olabilirim size?